Çünkü bir destek veya direnç ne kadar çok test edilirse o kadar çok zayıflar. Onun için buna dikkat edin. Bunda da böyle bir görüntü var. Evet, Avax'ta e, şu bölgenin üstüne atamadı. Burası çalıştı. Burayı zaten çizmiştik. Burası çok güzel çalıştı. E, burada direnç olabilecek bölgenin burası olabileceğini, buranın üstünde hareketin devam ettirebileceğini konuştuk. Öyle de oldu. Burası direnç olarak çalıştı, üstüne atamadı. Şu anda yine tekrar bu banda doğru ilerliyor. E, ama e, şu anda tekrar belki şu bölgeye dönmeye de bilirim. E, şuradaki bir karakter değişimi var burada. Yani e, burası da çalışabilir. Burayı burayı kullandık. Artık işlevini yitirdi burası. Ha, tekrar gelirse kullanılmaz mı? E, buradaki hareketi gözlemleyip e, küçük zaman dilimlerinde e, on beş dakikalık, yarım saatlik, bir saatlik zaman dilimlerinde bir karakter değişimi görürsek, bir e, kırılım görürsek.